Hepinize merhaba dostlarım. Bugün videomuzda arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün videomuzda e, Car Factory Tycoon oynayacağız arkadaşlar. Tabii ben de oyuna yeni başladığım için fazla da bilmiyorum ben de şahsen. Araba Factory, ar, araba Fabrikası Tycoon'una hep hoş geldiniz. Oyunun temellerini öğrenmek için kısa bir öğretici ister misiniz diyor. Elbette dedim çünkü sonuçta oyunu bilmiyoruz arkadaşlar. Oyunu bilmek için öğretici lazım olur. Şimdi biz öncelikle diyor ki burası senin fabrikan. Burası büyünün gerçekleştiği yer diyor. Okey. Sonrakine basalım. İlk arabanı inşa edelim. Bir demir parçası al. Bir inşa edelim. Bir parça metal almaya git diyor. Gidelim. Pardon.
Yakında şu şu sonucu yaşam başlamak üzere katıl. E, katılamıyorum ki şu an ben. Okey. Ha. Ha. Hmm. Sakin ol. Bir tane daha işçi aldık. Bölümü işi ekle diyor. Of, çok para lazım. Geri kalanları da ben yapacağım büyük ihtimal aynı. Eh. Ya bu biraz sakıncalı iş. Load. Bir dakika, hop. bir iki üç. Tamamdır. Bir de camları şeklini vereceğim. Nasıl cam oğlum ya? Verdik sayılır. Ya çok özür dilerim arkadaşlar. Telefonumu mesajı alıyorum, özür dilerim. Verdik, tak. Tak tak. Arkadaşlar bu arada bu video arkadaşlar e, cuma, yani ben bunu şu an perşembe günü çekiyorum fakat e, bu ne zamana gelir der şahsen e, biraz zaman sürebilir. Ama ne zaman gelir hemen açıklayayım size. Hmm, Katılayım. Bunu ya cuma ya cumartesi atacağım. Ya da bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. Cumartesi çünkü evde olmayacağım. Onun için ayarlamam lazım. Ayarlamam lazım olduğu için de yani burada olmayacağım için o video kendi kendine yüklenmesi lazım. Yani o yüzden onun saatini falan ayarlayacağım. E, öyle düşünüyorum. Yani hangi videoları bilmiyorum ama ya bugün video atmayacağım. Cumartesi günü saklayacağım. E, ya da bugün atmayacağım. Cuma'ya atacağım. İkisinin ortak noktasını bulmam lazım. Bilmiyorum ne yapacağım şu an. Çok kararsızım. Bundan sonra belki bunun ikinci bölümünü çekebilirim. E, çünkü arda arda bölümler çekip arda arda yüklemek istemiyorum. O yüzden biliyorsunuz ki ben bir gün arayla çekiyorum arkadaşlar videoları. O yüzden Kral bakıyorum. yedi bin dokuz yüz dolar. Abi sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir sıkıntım da var. Ee, şöyle bir sıkıntımız var daha doğrusu. Bu videolar e, çok e, son attığım video şey sevildi fakat ne şey yapamadık. O yüzden ben de fazla üstüne gitmek istemedim. Ama az önce, yani bundan önceki Ninja Tycoon videomuz çok sevilmiş. Ben de siz, ben de sevdim gerçekten. Güzeldi yani. Yani iyiydi herhalde tabii. Benim arabam herhalde. Önümde yolda da olmuş. Yani hiç bilmeyeceğim. Şöyle alayım da bari. Ya da araba yürütemezler. Şöyle metal alayım. Ben öyle ilerletmediğim sürece onlar bir şey yapamaz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yarın ilk dönemin son şeyidir arkadaşlar. İlk dönemin sonu e, okullarda. E, sömestr tatili yani yarı tatil geliyor. L G S olan için gerçekten şimdiden başarılar diliyorum. Sonuçta ben de bir L G S, L G S öğrencisiyim maalesef ki. Hiç istemesek de L G, ana, L G S hiç istemesek de maalesef. Anan var ya. Ha. Yapamadım ya. İstemesek de maalesef geliyor. Yapacak bir şey yok. Tabii buradan herkese tekrardan başarılar dilerim. Hop şöyle tak tak tak. Okey. Ben karşı tarafa geçiyorum. Hop aldım bastım tak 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 tak. Araba da gitti. Oo bacım. Evet, evet devam. Okey. Kim yönlükler hemen of saçma sapan şeyler var, hiç para veremeyeceğim öyle şeyler. Evet kral hadi. Hadi satacağım, altı bin dolara en az satarım hadi. Hop yedi bine var, sekiz bine var. İyi kazıklanmadık bari ne yapayım. Evet. Sky'a şu işçimizi alalım. Motoru da o taksın. on iki işlem kaldı. Ee, bir kaynak. Pardon, üç işlemimiz varmış o zaman. Kaynak cam. Kaynaktan sonra cam, cam geldi dediğim gibi. Sonra en sonunda lastik. Ee, aa, bir de cam var değil mi? Camla şey hallettim mi? Son iki tane kalıyor. Üç tane kalıyor. Kaynağı da hallettik mi bu iş biter. Taktım hadi hadi hop taktım. Tak tak. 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 Evet.
Evet, devam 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 devam. Bu arada hiç şuralara bakmadım, ben bakıyorum. Bu para. Bu ışınlanma yeriydi, o yüzden oraya şu, şu plot, plot içine basmadım. Kodlardan kodlara bakabiliriz. Ne kode? At otuz like. Yeni kod şeyde gelecek diyor. Performans arttır. Açık. Açık tutalım. Hop ya. Hop bir iki üç. Okey. Arkadaşlar bu arada videoyu da birazdan yani kapatırım birinci bölümü. İkinci bölümünü falan çekmeyi düşünüyorum direkt ama bilmiyorum tabii siz oyunu sevdiniz mi şu anda? Çünkü ben bu videoyu yani e, bugün yükleyeceğim, doğrudur. Yani ya bugün ya cumartesi günü. Arkadaşlar önümüzde üç seçenek var. Önümüzde üç seçenek var arkadaşlar. Bakalım kazanacak mıyız? bir iki, ben niye bu kadar geriden başlıyorum, o bir. bir, iki, üç, dört. Lapis yok. Of, çok iyi sürüyorum ya. Tam abinin arabası hızlı ya. Tak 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 tak. Ananı var ya. Hop. Ananı var ya. Ay az kalsın gidiyordum. Ama ama ama. Questions. Lap iki. Oyun sesi kısık. Bilerek kıstım. Kısık olduğunu ben de biliyorum. Oğlum var ya, döveceğim ha. Hep bu yerde kaybediyorum. Şu mavi de arabayı almış ama arabayı sürmeyi bildiğini sanmıyorum. Neyse ya, el bitti. Yok herhalde son tur mu bu? Evet. Şu önündeki işe bir çarpsa. Çarpmıyor ki. Bu arkadaşlar FIFA'da var bende. FIFA yirmi iki ama var. yirmi üçü daha almadım. Yani yirmi üç yok. FIFA yirmi iki var arkadaşlar. Hop. Mavi de şöyle çarp geçer miyiz? Geçemeyiz. Şöyle FIFA yirmi iki var bende fakat yirmi üçü yok. O yüzden tek tek de yani bilmiyorum. Çeksem mi çekmesem mi kararsızım. İkinci altı bin üç yüz verdi.
Yani çeksem mi çekmesem mi şahsen pek de bilmiyorum o yüzden. Yani yirmi iki var, kariyer modu falan çekebiliyorum. Her şeyi halledebiliyorum fakat yani şimdi çeksem mi çekmesem mi onda kararsızım. O yüzden bir şey de yapmak istemiyorum şahsen. Fazla. Ne bir hava damlası düşüyor. Özel bir ödül için bulunan iki kişi ol. Ya, kral. Bulacağım da bana ne vereceğim be. Önemli bir şeydir belki ama ben şu an gitmeyeceğim. Arkadaş. Malzeme deposunu arttırıyor da. Sana gerekli bir şey ama. Bana iki araba var, iki arabayı satacağım. bin yüz dolar falan geldi. Bakalım. Hadi bitti. Hop bitti, kazandık işte bu. Sarı, of, sarı sarı. Yerle onun rengini yaptı. Ha, ne kadar komik. Arkadaşlar bundan önceki Ninja Tycoon videomuz altı izlenmiş. Of çok iyiydi. Şaka maka bir yana güzel izlendi. Şahsen şaşırdım izlenmesine o kadar. Yani güzel anlar geçirdim orada ama izlenmesine biraz şaşırdım şahsen. Yani o kadar izleyeceğini de şahsen hiç düşünmüyordum. Yani daha az izlenir diye düşünmüştüm. Düşündüğümden fazla izlendi. Yani güzelmiş demek ki, tek ben beğenmişim. Ama güzel çekmiştik. Kuzenimle eğlenmiştik. Şu an onlar yanımda yok. Tek başımayım o yüzden. Ama olsun. Bir dahaki videolarda yine yanımda olacaklar yani. Sıkıntı etmek. Sıkıntı etmiyoruz. Hop bir kayı. Hop hop. Bir. iki. Bu da üç. Okey. Cemal ettim mi? Neyse. kırk dört K istiyordu herhalde. Kaynak işinden de kurtulduk. Bir camla bir tekerlek kaldı. Onları da inşallah halledeceğiz.
<sighs> Aa, dolandırıldım da. Hayır. Olamaz olamaz sensiz yarim. Arkadaşlar bir araba zarardayız. Ama ya of. Nerede bu? yedi bin. Bu sefer dolandıramadım Allah'a şükür ya. Of arkadaşlar dolandırıldım. Dolandırdık da. Cebimize beş kuruş paramızı çalar arkadaşlar. Bunlar aziz köpekler. Şaka yaptım. Dolandırıldık ha. Vay be. Hiç beklemez. Hiç beklemediğim bir anda saldırdılar arkadaşlar. Ayıp denen bir şey var. Arkadaşlar Age of History'de ay <laughs> Age of History ya. Age of History çekmeye bıraktı tekrar. Dedim ama olmuyor. Çok iyi. Benim için sıkıntı yok. Oh my god. Hadi. Arabamı bence gelecek. Ama ama ama. Ama mi desem ben mi desem? Ama desem ben mi desem? Hadi lan. Motoru tak bakayım.
Aa, bu elimde kaldı. X'e basıp bırakabiliyormuşuz. Okey. Bir kaynak yapıyorlar arkadaşlar. Kaynak yapsınlar. Ben hemen şuraya tak şunu. Şunu yedi bin altı yüz dolar çak diye çakkalayayım onlara. Dolandırma riskim vardı ama riski göze aldım. Çünkü biz neyiz? Biz risk oyunu severiz. Risk oyunu vardı bir ara. Bilen oynamıştım bir ara. Eskiden oynamıştım. Ben bu oynatma listesini arkadaşlar bunları Roblox'ta diye ekliyorum. Ona göre yani haberiniz olsun. Ben bu oynatma listesi, yani bunların hepsini oynatma listesine Roblox'a ekliyorum. Ona göre oradan bulabilirsiniz farklı. Abi bu bölümünü çekeceğim için. O yüzden bunu farklı bir oynatma listesi açacağım. Bölüm çekmemin sebebi de yani gelişilecek bir oyun. Tek bir karede oynanacak bir oyun değil. O yüzden geliş şey yapıyorum arkadaşlar yani. üç, iki, bir, sıfır olması lazım şu an. Hop, yedi bin dolarlık sandık çakkaladık. Şu, şu videoda şimdi şu, şu arabayı yollayayım. Bakayım hatta şu camlar falan bitsin. Bu videoyu burada kapatacağım. Şu an kaç cam kaldı bakacağım hemen. Son araba mı şu an bu? Aynen. Okey. Bundan sonra bir araba daha var. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bunu ben yarına yüklemesini bırakacağım. Ama çünkü bugün yüklemesine de uğraşamam. Zaten sabah, ay sabah diyorum. Şu an gecenin e, şu an saat yedi. yedi olduğu için de benim bu saatte yüklemem bu saatten sonra biraz saçma olur. O yüzden yani o yüzden biraz kötü olur. O yüzden yani o yüzden büyük ihtimal yarın yükleyeceğim. Yarın yüklersem en azından sıkıntı olmaz. Nasıl cam oğlum? Böyle bir cam yok arabada. Tekerlek mi oğlum bu? Na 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 na. Evet. Şimdi risk alacağım. Ananı dolandırıldım. Hayır, dolandırıldım. Yapamazsın bunu bana dostum. Çok kötü dolandırıldım. Şurada köşede alacağım park yazısını. Dırırı, dırırırırırırı. Başımı, başımı park yazısına vuracağım. yedi bin üç yüze. Of, bu sefer dolandırılmadım. Dolandırılsaydım kendim döver. Neyse arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım mı? Kendinize iyi bakın diyorum. Şaka yaptım. Kendinize bakın. Allah be. <laughs> Bunu mu geldi geriye? Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bye.